Hamur Teknesi kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber ıhlamur yaprağı sarması yapacağız. Umarım tarifimizi beğenirsiniz. Buyurun tarifimize geçelim. Daha önceki videomda paylaşmıştım arkadaşlar. Ihlamur yaprağını nasıl saklayabiliriz bir sene boyunca. Dilediğimiz zaman çıkarıp tüketebileceğimiz şekilde saklama yöntemini göstermiştik. Şimdi 20 gün önce kadar saklamış olduğum yapraklarımı sizlere nasıl bozulmadığını da göstermiş olayım bu sayede. Ve şöyle bıraktığımız şekilde hafiften sararmış bir şekilde yapraklarımız duruyor. Şimdi biz bu kavanozun yarısını kullanacağız. Diğer geri kalan yarısını da 20 gün içerisinde normal dolapta saklayarak tüketebileceğiz. Ama 20 günden sonra kapağı açıldığı için uzun süre dayanmayabilir. O yüzden serin yerde buzdolabında saklayacağız ve 2 hafta veya 3 hafta içerisinde tekrar tüketmeye özen göstereceğiz. Geri kalan yapraklarımızın kapağını sıkıca kapayıp dolaba gönderelim. Daha sonra biz sarma işlemimize başlayalım. Sarmadan önce yapraklarımızı kaynar suda toplam 1-2 dakika olacak şekilde kaynatacağız. Çok fazla uzun süre kaynatmanıza da gerek yok. Eğer yapraklarınız çok yumuşak ise 1 dakika kaynatmanız bile yeterli olacaktır. Fokurdayan suyun içerisine yapraklarımızı aldık ve 1-2 defa arkalarını çevirdik eşit bir şekilde yumuşasın diye. Daha sonra toplamda 1-1,5 veya 2 dakika olacak şekilde kaynattıktan sonra soğuması için kenarda bekleteceğiz. Yapraklarımız soğurken biz de iç harcımızı hazırlamaya geçeceğiz. İç harcımız için 1 su bardağı pirincimizi ilk olarak yıkayalım. Ve kabımızı 250 gram kadar kıymamızı aldık. Kıymamız orta yağlı. Daha sonra 1 su bardağı yıkamış olduğumuz pirincimizi kıymamızın üzerine ilave edelim. Ardından yarım demet maydanoz ve 1 adet kuru soğanı ince ince doğradık. Onu harcımıza ilave edelim. Aslında çok fazla bir malzeme girmiyor arkadaşlar. Şurada baharat olarak kuru nane, toz kırmızı biber, tuz, pul biber ve karabiberim var. Baharat zevkinize göre değişebilir. Kullanmak istemediklerinizi kullanmayabilirsiniz veya miktarını arttırabilirsiniz. Damak zevkinize göre ayarlayın. Ve kıymamız orta yağlı olduğu halde yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilavesi yaptık. Bu sarma ne kadar yağlı olursa o kadar lezzetli olacaktır. Daha sonra bir güzel harcımızı yoğuralım ve yapraklarımızı sarma işlemine geçelim. Ve ıhlamur yapraklarımızı şöyle birbirinden ayıralım ve sap kısımları var ise sap kısımlarını koparalım. Yapraklar gerçekten çok güzel. Suyu gördükten sonra iyice yumuşadı. Sarılabilir kıvamda şu anda. Şöyle bir iki tane daha kolaylık olsun diye yapraklarımı açıp kenara dizeceğim. Daha sonra sarma işlemine başlayacağız.
Normal bildiğimiz yaprak sarması şeklinde saracağız. İç harcımızdan bir miktar alıp yapraklarımızın uç kısmına düzgün bir şekilde yerleştirdikten sonra ilk olarak üst kısımdan, daha sonra yanlardan kıvırarak sarma işlemimizi gerçekleştirmiş olacağız. Çok fazla videoyu uzun da tutmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bir iki tane sardıktan sonra videoyu biraz hızlandırıp son aşamalarına geçeceğim. Şöyle görmeniz için bir iki tane daha şöyle sarayım. İç harcımızı aldık ve elimizle düzelttikten sonra önce üst kısımdan, daha sonra yan kısımlardan biraz kıvırdıktan sonra sıkıca saracağız. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Yapraklar çok kaba olmadığı için çok ince ve kibar kibar sarmalarınız olacaktır. Yemesi de bir o kadar zevkli. Bunu isterseniz dut yaprağından veya fasulye yaprağından da bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Kiraz yaprağından da yapmak istediğiniz zaman kıymalı değil de normal dövmeden oluşan iç harcıyla çok güzel sarmalar elde edebilirsiniz. Bu saklama yöntemiyle, daha önce videosunu çekmiş olduğum saklama yöntemiyle dilediğiniz yaprağı uzun süre saklayabilirsiniz. Onun daha önce videosunu paylaşmıştım. Nasıl saklıyoruz, nasıl hazırlıyoruz diye. Onun da videonun sonuna doğru ekranda belirecek olan linki tıklayarak ulaşabilirsiniz. O videoyu da izlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz veya beğenmediyseniz ufak da olsa fikrinizi belirtecek yorumlar yazarsanız çok sevinirim. Kanalımızın büyümesine destek olmak isterseniz de paylaşmış olduğumuz videolarımızı siz de arkadaşlarınızla paylaşarak kanalımızın büyümesine destek olmuş olursunuz. Bütün yapraklarımızı sardıktan sonra pişirme aşamasına geçeceğiz. Bütün yapraklar sarıldı gördüğünüz gibi. Ben sarmalarımın çoğunu pişirmeden önce tenceremin dibine gelecek şekilde yarım adet soğanımı ister halka halka ister benim doğradığım şekilde doğrayarak tencerenizin altına yerleştirebilirsiniz. Ya da yaprak da yerleştirebilirsiniz. Ben soğanın lezzetini seviyorum. Özellikle kıymalı sarmalarda farklı bir lezzet katıyor. Soğanlarımın üzerine daha sonra sarmış olduğumuz sarmalarımızı düzgün bir şekilde yerleştirelim. Sarmalarımızı tenceremize yerleştirirken düzgün yerleştirmeye özen gösterelim. Normalde üzüm yaprağı gibi olmadığı için, hafiften damarlı yaprak olduğu için açılma riski biraz yüksek. Onun için şöyle düzgün bir şekilde yerleştirirsek daha iyi sonuç elde ederiz. Bütün yapraklarımızı tenceremize yerleştirelim. Daha sonra üzerine Suyunu ve yağını ilave edeceğiz. Ve tenceremize sarmalarımızı yerleştirdik. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyor. Daha sonradan 2 yemek kaşığı kadar yağ ilavesi yapacağım. Normalde suyunu kullanmadığım sarmalarda yağ ilavesi yapmak taraftarı değilim ama servis yaparken yapraklarımın biraz parlaması için 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilavesi yaptık. Daha sonra bir miktar tuz ekledik. Tuzunu suyla isterseniz karıştırıp öyle de ilave edebilirsiniz. Kaynadıkça her tarafına eşit bir şekilde yayılacaktır. O yüzden üzerine tuzunu ilave ettikten sonra 1,5 su bardağı su ilavesi yapıyoruz. Pirincimizi 1 su bardağı kullanmıştık. 1'e 1,5 olarak sarmalarda su oranını ayarlayabilirsiniz. Ya da şöyle suyu ilave ettiğiniz zaman yaprakların arasından, sarmaların arasından su hafiften görünüyorsa yeterlidir. Yaprakların üstüne çıkacak kadar su ilavesi yapmayın. Daha sonra pişerken açılmaması için üzerine bir tabak kapatalım ve tenceremizin kapağını kapayıp önce yüksek ateşte suyu fokurdayıncaya kadar, suyu fokurdadıktan sonra kısık ateşte yarım saat kadar pişmesini bekleyelim. Suyunu çektiğinde piştiğini anlarsınız zaten. Şöyle sarmalarımız ılıdıktan sonra dilediğiniz şekilde servis yapıp tüketebilirsiniz. Yapıp deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.